Temmuz'da da aynısını yapacağız. Aşağı yukarı 500 dolar bazında bir oran olacak. Çalışmalarımız hazır, dedi. Asgari ücretteki artışta enflasyon verisi önem taşırken, bir refah payı da eklenecek. İlk 6 aylık %21,12'lik enflasyon tahmini yansıtılırsa, net asgari ücret 10.303 liraya yükselecek. Net asgari ücret artış refah payıyla birlikte %25'e yükseltilirse 10.633 liraya, %30'a çıkarılırsa 11.058 liraya, %35 olarak belirlenirse 11.484 liraya ulaşacak. SSK ve Bağkur emeklilerine de Temmuz'da bu yılın ilk 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranında zam yansıtılırken, bir refah payı da eklenecek. Ayrıca 7.500 liranın üzerinde maaş alan emeklilere kademeli ek zam da söz konusu olacak. Bu zam, 7.500 ila 10.000, 10.000-15.000, 15.000-20.000 ve 20.000 lira üzeri aylıklar için farklı olarak uygulanacak. Artışın seyyanen olması beklenirken, oransal bir zam da mümkün. Ocak-Nisan enflasyonu %15,21 olarak gerçekleşti. Piyasa katılımcıları anketindeki aylık TÜFE tahminlerine göre ilk 6 aylık enflasyon %21,12 olarak gerçekleşecek. Gündeme gelen formüllere göre emeklilerin Temmuz zammı refah payı ile birlikte %25'e, 30'a ya da 35'e yükseltilebilecek.